Bizim gelenekle biliyorsunuz adetli kadına oruç tutturulmaz. Şimdi şu ayeti de okuyayım, ondan sonra bu konu üzerinde kısaca durayım. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı, içinde Kur'an'ın indirilmiş olan ay, indirildiği ay. Huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. İnsanlara doğruyu gösteren, doğruyu açıklayan belgeleri içeren, hak ile batılı birbirinden ayıran Kur'an. İşte o ayda indirilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay Ramazan ayıdır. Demek ki Ramazan asıl bir şeyini Kur'an'ın indirildiği ay olmaktan alıyor. Femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Sizden kim o aya şahit olursa, aya şahit olmak ne demek? İşte mesela bugün akşam güneşin batmasından sonra hilalin battığını gördüğünüz zaman yeni aya şahit olmuş olursunuz. E, aya şahit olmak o ayı yaşamak, o ayın içerisinde bulunmaktır. Kim o aya şahit olursa o ayı oruçlu geçirsin. Ondan sonra ne diyor ya Cenab-ı Hak? وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرَ. Kim hasta ya da yolculuk, yolcu olursa başka günlerde oruç tutar diyor. Peki hastaya, yolcuya niye başka günlerde diyorsun ya Rabbi? Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Şimdi bazı kimseler der ki, ey canım hasta ama işte zorlansam tutuyorum. Elbette zorlansan tutarsın. Yolcuyum, tutabilirim zorlasam. Tabii ki tutarsın. Ama Allah ne diyor? Ben sizin için diyor kolaylık istiyorum, zorluk istemiyorum. Bu hasta ve yolcular. Ama üçüncüsü yok. Ama bir önceki ayette oruç tutmanız daha hayırlıdır dedi, değil mi? Şimdi Ramazan ayında iki kişinin oruç tutmaması ruhsatı var. Bunlar da bunların tutmaları daha hayırlıdır. Peki adetli kadın için ne deniyor? Ramazan'da oruç tutması haramdır diyor. Ya Allah emretmiş o ayda oruç tutmayı. İki kişiye ruhsat vermiş, onu da tutması hayırlıdır diyor.
Sen oruç tutmanın farz olduğu, Allah'ın emrettiği zamanda kadına diyorsun ki oruç tutman haramdır. Görüyor musunuz bozulmaları? Bozulmaları görüyor musunuz? Haramdır diyorsunuz. Halbuki helalı haramı koyan kimdir? Allah-u Teala. Peki Peygamberimizin böyle bir sözü var mı? Böyle bir sözü yok. Bunun tam tersi var. Ayşe validemizden rivayet edilen hadiste diyor ki kunna nu'maru bi qada'is savmi ve la nu'maru bi qada'is salati. Orucu kaza etmemiz emredilirdi, namazı kaza etmemiz emredilmezdi. İşte buradaki bu kaza kelimesi yüz yüz elli sene sonra yeni bir anlam yüklenmiş o kelimeye. yüz elli sene sonra yüklenen anlam yüz elli sene önceki duruma taşınmış ve ondan dolayı kadınlara Ramazan'da oruç tutturuluyor. Şimdi kaza kelimesinin anlamı ne demek? Kaza demek bir şeyi yerine getirmek demektir. Mesela trafik kazası oldu diyorsunuz. Türkçemize de yazmış. Ne demek? Yani yarın kaza olacağını kararlaştırdık, öyle mi? Yani şimdi, şimdi şey yaptık, bir olay oldu abi, bir çarpışacaktık dedik ki son yarın erteleyelim. Öyle mi oluyor trafik kazası? Öyle mi oluyor?
Bugün olacaktı yarın kazasını edecek.
He?
Bugün olacaktı yarın kazasını edecek.
Ha bugün, bugün trafik kazası olacaktı, vazgeçtik, yarın bunun kazasını yapalım. Öyle mi diyorsunuz? Peki, mesela bazıları gerçi yoktur ama namazlarını mesela hastalar, mesela namazımızı, namazımı kaza ediyorum diyen ne yapıyor? Namaz kılıyor da kaza ediyorum diyor, değil mi? Ondan sonra yani Türkçe'ye bile yansımış, Arapçayı bırakın Türkçe'ye bile doğru yansımış bazı konular. Peki kaza orucu tutuyorum, orucumu kaza ediyorum diyen ne yapıyor? Kaza orucu tutuyor, orucunu tutuyor yani. Dolayısıyla kaza kelimesinin Arapçadaki anlamı bir şeyi zamanında tam yapmaktır. Zaman dışında yapmak değil. Peki Ayşe validemizin sözünün anlamı nedir? Künnâ nu'maru bi kadâ'is savm. Oruç tutmamız emredilirdi. Manası bu. E tabii ki emredilecek.
Gayet normal. Tabii ki emredilecek. E siz, siz buna farklı bir mana yüklüyorsunuz. Bakın bazıları diyor ki ya bu bu kadar basit mi? E kardeşim bu kadar basit. E şimdi az önce gözünüzün önünde olumlu cümleyi olumsuza çevirdiklerini Diyanet mealinden göstermedik mi siz? O bundan daha ağır bir hata, öyle değil mi? Yani yutikunehu ya la yutikunehu manası nasıl veriyorlar? E bu kadar basit işte. Bu kadar basit. Kunna nu'maru bi qada'is savmi, oruç tutmamız emredilirdi. Ve la nu'maru bi qada'is salati, ama namaz kılma, kılmakla emredilmezdik. Namaz kılmakla niye emredilmiyorlardı? Çünkü kadın ayeti kerimeye göre Bakara iki yüz yirmi bir idi değil mi? iki yüz yirmi ikiye göre kadın o günler temiz sayılmıyor. Namaz için de temizlik şart. Temiz sayılmadığı için ne kadar yıkanırsa yıkansın temiz olamadığı için namaz kılamaz. Allah da ne diyor? Kimseyi gücünün üstünde bir görevle yükünü tutuyor mu? Namaz kılamayacağına göre namazdan sorumlu olmuyor. O zaman sen madem diyorsun ki Ramazan'da kadın oruç tutamaz diyorsun, haramdır diyorsun. Öyleyse oruçtan nasıl sorumlu tutuyorsun? Vaktinde yasaklıyorsun. Allah'ın tut dediği zaman yasaklıyorsun, tutma dediği zaman farzdır diyorsun. Mantığın yanlışlığını iyice görüyor musunuz? Efendim bazı kadınlar işte adetli günlerinde hasta oluyor. Hasta oluyorsa adetli olduğu için değil, hasta olduğu için orucunu tutmayabilir, tutamaz değil.